Gidiyorum Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Kardeş.
Gündüz
gece.
Bilmiyorum
Ne hal söyle.
Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gün
Gündüz gece, gündüz gece. Oh. Şurayı tut. Dünyaya geldim.
Anda. Yürüdüm aynı zamanda.
Çocuk gibi lay lay.
Kapılı bir handa gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz
Gece o.
İki kapılı bir handa gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Oy. Ayağını düzgün tak. İki saattir giydiremedim.
Haldeyim. Gidiyorum.
Ablam da senin poponu çekiyor galiba. Dur.
Öpücük at.